Korner atarken oyuncu ne yapıyor? Böyle elini kaldırıyor değil mi? Atıyorum şimdi, vuruyorum topa diye. Yani hepsi varken orada ben bir akıl tutulması yaşandığını düşünüyorum. Hani Uğurcan Çakır milli takımın kalecisi. Şampiyonluk sezonunda yaptığı işler ortada. Mucizevi kurtarışları oldu. Maç kazandırdı kurtarışlarıyla. Şampiyonlukta aslan paylarından biri Hamşik'le birlikte. İşte birkaç oyuncuyu sayabiliriz. Şimdi Trabzonspor belli ki bu sezon yani büyük bir seri yakalayamayacak. İnişli çıkışlı grafikler devam edecek. Abdullah Avcı kafasında yeni sezonda bu takımda kaç oyuncu kalacak? Onun çalışmalarını yapıyor. Ama şampiyonluk için katılıyorum hocam. Şöyle düşünüyorlar. O Hamşikli sezonda hazır oyuncular alıp şampiyon olduk. Yine böyle oyuncular alıp şampiyon olalım diye düşünüyorlar ama çok iyi bir Fenerbahçe ve güçlü Galatasaray var. Yani onların kadroları zaten hep güçlü. Onları
Bu arada önemli bir son dakika gelişmesi var. Fenerbahçe taraftarı Trabzonspor deplasmanında olmayacak. İl Güvenlik Kurulu maça misafir takım seyircisinin alınmamasına karar verdi. Onu da il olarak düzeltelim arkadaşlar.
evet.
İl Güvenlik Kurulu maça misafir takım seyircisinin alınmamasına karar verdi. Fenerbahçe taraftarı önümüzdeki hafta Trabzonspor deplasmanında olamayacak. Karar da şimdiden açıklandı.
Ya ben bu yasakların kaldırılması gerektiğini düşünüyorum. Deprem felaketinden sonra nasıl kenetlendi bütün dört büyük camia, başkanlar, taraftarlar. O dönemde işte Trabzon'a da gidildi, Fenerbahçeli taraftarlar da gitti, başkan gitti, uzun sokakta gezdiler. Artık yani saygı duyuyorum bu kararlara ama yani özel hayatlarında herkesin Fenerbahçeli, Trabzonlu bir dostlukları var, arkadaşlıkları var mahallelerde. Yani çok artık bu zinciri kıralım. Özellikle yeni sezondan itibaren bu deplasman yasağı tamamen kalksın diye düşünüyorum.
Bir de Zeki abi şöyle, şimdi bazı maçlarda oluyor, bazı maçlarda olmuyor. Bence çok da hakkaniyetli de olmuyor bu durumda böyle
Tabii olmuyor.
Ben bravo, %100 katılıyorum.
olunca yani.
Ben de aynı şeyi dile getirecektim.
Doğru. Tamamını kaldıracak, bence kaldırılmalı. Bir de gerilimi yüksek bir maç değil. Trabzonspor'un şampiyonluk yani çekişi, hani Fenerbahçe ile Galatasaray arasındaki şu andaki o rekabet, çekişme Trabzonspor yarıştan kopmuş zaten. Ve Trabzonspor taraftarının da Fenerbahçe taraftarını ben Papara Park'a en güzel şekilde orada ağırlayacağını düşünüyorum. O yüzden hani bu futbol iklimimizi artık değiştirmenin zamanı geldi. Diğer taraftan da Trabzonspor'la ilgili son olarak şunu söyleyeyim hocama bırakmadan. Yani büyük maliyetlerin altına girilmemeli. Yani şampiyonluk kolay iş değil. Yani basamaklar birer birer çıkılmalı.
Yani yeni sezon için ne bileyim savunmadan başlarsın. Savunmaya bir lider, orta sahaya bir lider, hücuma bir tane çok iyi oyuncu alırsın. Ondan sonraki sezon üzerine koyarak gidersin, daha sağlam olur. Yoksa şampiyonluk sezonunda hazır oyuncuları aldın, şampiyon oldu. Sonra başarısızlık geldi. Yani devamı olmaz, sürekliliği olmaz ki başkan çok güzel söylüyor Ertuğrul Doğan. Sürekli hem ekonomik anlamda sürekliliği olması lazım bu kulübün diyor. Hem de başarı anlamında.
Uzun vadede başarı, kısa vadede planda olmuyor.
Tabii uzun var.
Yani bunu çok net
Aynen yani gerekirse 5 yıl beklesin Trabzonspor ama ondan sonra kupalara ambargo koyacak bir takım oluştursun.
söyleyebiliriz. Peki. Abdullah Hocam, İl Güvenlik Kurulu'nun kararı ile ilgili sizden de bir yorum alayım. Sonrasında çünkü az bir vaktimiz kaldı. Çok kısa, dün bir Real Madrid-Leipzig maçı vardı.
Evet.
Ancelotti'nin de maç sonu çok ilginç bir açıklaması var. Onu da konuşmak istiyorum.
Ya bu çok adilane bir karar değil. Artı Fenerbahçe taraftarının Trabzonspor'da maç izlemesi neden engellenir? Geçen hafta Galatasaray taraftarı geldi, bir şey oldu mu?
Geldi.
Artı Trabzon'da kime ne olmuş? Hadi bakalım yani olaylar. Ne olmuş yani? Bu dediğin gibi hiç adilane değil. Ben de Zeki Uzundurukan gibi gelecek sene ya bir de bu şunu da bir genellikle bu kararlar alınıyor, yolun ortasında değiştiriliyor. Ben o zaman hiç haz etmiyorum böyle durumlarda. Birilerine haksızlık yapılıyor o zaman.
Evet.
Ya şu şöyle bir karar alınır mı? Ya kaç tane zaten %5 mi veriyorlar stadın?
Evet.
%5.
%5'ini vereceksin. Kontrolü mü sağlanmaz? Bir insanın maç izleme hakkını neden elinden alıyorsunuz? Muhtemelen güvenlik nedeniyle. Ama çok doğru bulmuyorum. Bunu söyleyebilirim.
Evet. Şimdi dün Real Madrid-Leipzig maçı vardı. Real Madrid Leipzig'le 1-1 berabere kaldı. İlk maçı 1-0 için kazandığı için de genel toplamda 2-1 ile turu geçti. Maçtan sonra yani City'de Kopenhag'ı eledi ama onu söylemeye çok <laughs> gerek duymadım. Çok rahat eledi zaten. Bu arada tabloda ortada Bayern Münih Lazio'yu, Paris Saint-Germain Sociedad'ı eledi. City ve Real Madrid'de dün turu atladılar. Haftaya Arsenal, Porto, Barcelona, Napoli, Madrid, Inter ve Dortmund PSV maçları var ve maçlar oynanacak.
Evet.
Şimdi Ancelotti'yi konuştuğumuz için güzel denk geldi. Zeki abi, Abdullah Hocam demiş ki Carlo Ancelotti maçtan sonra çok güzel bir eleştiri bence. Kötü oynadık. Belki ben ilk 11'i yanlış seçtim ama sonuç iyi oldu. <laughs> Yani aslında ben hatalıyım gibi konuşuyor teknik adam olarak ama ilk 11'e de komple bir eleştiri yapıyor benim anladığım kadarıyla.
Ne kadar güzel.
Güzel bir maç sonu açıklaması diye düşünüyorum.
Derin bir manşet vermiş gerçekten. Öyle. Leipzig'i de tebrik etmek lazım. İki maçta da zorluk çıkardı. İyi oynadılar. Tabii ilk maçın 1-0'ın avantajıyla turu geçtiler ama Ancelotti büyük hoca, ne olursa olsun. Yani hani Arda Güler konusunda tepki gösteriyoruz ama Jesus'a da biz bu tepkiyi gösterdik.
Belli ki sezon sonunda kiraya verilecek. Büyük bir ihtimalle Milan 2 yıllık kiralık istiyor.
Ben de tabii ki Arda'yı izlemek isterim.
Tabii.
Real Madrid maçlarının da ekran başına o şekilde geçiyorum ama Arda Güler neden Real Madrid'de ilk 11'de oynamıyor eleştirisi yapan herkes Real Madrid'de bugün bir maçına teknik adam olsa Arda Güler'i ilk 11'de başlatmaz.
Katılıyorum. Katılıyorum.
Evet. Çünkü şu an takımdan kesilecek oyuncular konusunda zorluk yaşar diye düşünüyorum yani.
Katılıyorum. Dünyanın en büyük takımı sonuçta yani benim gözümde dünyanın.
Arda bir gün oynayacak ama yani Rodrigo 2 sene sonra oynadı, 3 sene sonra Vinicius oynadı.
Tabii ki. Tabii ki.
Arda'yı da hazırlıyor yani Ancelotti.
Kesinlikle.
Yani düşün, dünyanın en büyük kendisini bile eleştirecek bir hoca.
Evet.
Yani Türkiye'de böyle bir açıklama yapabilen biri var mı? Düşünün Arda Güler'i ya niye oynatmak istemesin? Zaten oyunun bir bölümünü eksik oynuyor şu anda. Tamam, çok büyük bir yetenek ama Real Madrid'den bahsediyoruz. Yani dünyanın en büyük ilk 3 tane kulübünden bir tanesi. Dediğine katılıyorum. Kiralık gitse de gelse, burada da kalsa ama mutlaka orada oynayacak.
Evet.
Ama bir süreç bu. Yani sakatlık yaşadı. Biz istiyoruz ki bravo, hemen olsun, izleyelim.
Hemen olsun.
Bir de şöyle de var Ömer. Hemen olsun, izleyelim, ya kötü oynarsa? Bir de böyle bir gerçek var yani.
Tabii o kısmı da var. Doğru.
Ancelotti çok deneyimli bir antrenör. Mutlaka onun, daha doğrusu Real Madrid onun için en doğrusunu bence araştırıyordur. Çünkü bir sürü şey düşünüyorlar transferde. Bir de yapılanıyorlar biliyorsun.
Onlar hep güzel yapılanıyor böyle birkaç transfer o detayları çok iyi hallediyorlar.
Yani evet.
Süremizi tamamlamışız. İnşallah Arda Güler'i daha fazla
İnşallah.
İnşallah.
izleriz gelecek süreçte diyelim. Zeki Uzundurukan, Abdullah Ercan ağzınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Spor gündemini tamamlıyoruz değerli izleyenler. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.